Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bazen dağ gibi bir iş olur karşımızda. Bir önceki dersimizde kitap yazmaktan bahsetmiştik. İmam-ı Gazali'ye soruyorlar, bu koca koca kitapları nasıl yazdın? Her gün bir konu diyor, bir bab yazarak. Birike birike kocaman kitaplar oluyor. Oturup bir güzel bu kadar kitabı yazmak elbette ki zor. Her gün bir konu, bir konu, bir konu, bir konu <clears throat> ev yapacaksın. Kerpiç üstüne kerpiç, piriket üstüne piriket, tuğla üstüne tuğla, taş üstüne taş. Bir bakıyorsun ki yükselmiş. Damlaya damlaya göl olmuş yani. Acele yok. Panik yok. Acele ve panik efendim insanı mahveder. Bir de bazı insanlar var, her işi kendisi yapmak ister. Bırak ya, her işi sen kendin yapma. Bir zaman rahmetli İsmail abim, İsmail Akben diye bir abimiz vardı. Aynı zamanda hocamız İmam Hatip Lisesi'nde müdürlük yapmıştı. Değerli bir insandı. Allah rahmet eylesin, vefat etti. Ben de Diyarbakır İmam Hatip Lisesi'nde yatılı talebeydim. Oraya öğretmen olarak gelmişti. Aynı zamanda uzaktan akrabamız da olur. Bizim biraz daha gurbet muhabbetimiz vardı. Bir gün anlatıyor. Benim de hocam, talebem rahmetli Ahmet Oğuz hocamız. Rahmetli olduğunu duydum. İnşallah yaşıyordur. İmam Hatip Lisesi'ne müdür olmuş. Biz mezun olduktan sonra. Gittim yanına diyor. İsmail hocam da Diyarbakır Üniversitesi'ne efendim talebe öğrenci işleri daire başkanlığı ve sekreter vekilliğine atanmıştı. Şikayet, şikayet, şikayet ediyor. İşte her işe ben koşturuyorum diyor. Yaptım zaman bulamıyorum diyor. Şöyle bir baktım, dinledim adamı diyor müdür beyi. <clears throat> Müdür muavinlerin yapması gereken işleri de kendisi yapıyor. Niye dedim? Ya güvenemiyorum dedi. Olmaz dedi. Müdürün vazifesi orkestra şefi gibidir. İş yaptırır, kendi yapmaz kardeşim. Sen bu kadar işin altından elbette kalkamazsın. Kaç tane müdür muavini var? Bunların işini de sen kendin yapıyorsun. Onlar keyif ediyor. Olmaz. Herkese kendi işini ver, takip etsen yapılıp yapılıp işte tıkır tıkır gider diyor. Böyle bazı insanlar var. Kimse itimat etmez. Kendisi güzel yapıyordur, alem beceriksiz yapamıyordur. Bütün işleri ben yapayım der, tabi de yorulur. Bazen de uyanıklar olur. Rahmetli babamdan dinlemiştim. Köyden Katip ve Muhtemet Orman Dairesi'nde şehre tayin çıkıyor. Biz de Orman Dairesi'nin lojmanlarında oturmuştuk biraz. Efendim diyor, Bir odada 8-10 tane memur var. Bunun 5-6 tane bayan. Onlar kendi aralarında tığ işleyerek oturup çene çalıyorlar. Bir iki tane de gezen tozan insan var. Bir iki tane onlardan bir tanesi de benim diyor. Habire çalışıyor, iş yapıyorlar. <clears throat> Şunu da yapar mısın? Şunu da yapar mısın? Şunu da yapar mısın? Dosyalar onun önünde geliyor diyor. Şöyle bir iki tabi yeni atanmış. Sonunda zınardım diyor. Biz işin altından başımızı kaldıramıyoruz. Kadınlar orada örgü işleyerek çene çalıyorlar. Kim arkadaşlar da hangi odada çay var? Konuşmaya, sohbete gidiyorlar. Olmaz dedim diyor. Olmaz tabi. <laughs> Böyle çalışkan birisini gördüm, işin onun iten uyanıklar vardır. Bunlara da fırsat vermemek lazım. Evet, yapamadığımız işlerde yardım istememiz lazım. Bazen yapamamak insanı bunaltır. Mesela biz bu video çalışmalarımızda bilgisayar, internet, efendim site yaptık bir tane, cemalnar.com.tr, güzel bir site. Tavsiye ederim. Çok faydalı bilgiler var. Ve bu sitedekilerin hepsi orijinal. Bize ait, yani dışarıdan alınıp gelme değil. Kendi emeğimizin mahsulü. İnşallah tadına bakarsınız. <clears throat> Cemalnar.com.tr. Kitaplarımız da orada PDF formatında ücretsiz indirip okuyabilirsiniz. 80 küsür kitabımızı koyduk oraya. İnşallah bir 20 kitabımız daha var, üzerinde çalışıyoruz. Onları da koyarız. Dua edin. Şimdi bu tür işlerde biz yardım görmezsek altından kalkmamız mümkün değil. Mesela <clears throat> internetle alakalı, YouTube'la alakalı bir sorun çıkıyor. Hemen telefon açıyorum, yardım eden kardeşlerimiz var. Sitemizi yapan kardeşlerimiz var. Allah hepsinden razı olsun. Onlara hep söylüyorum. Ben bir kere konuşuyorum, bir kere yazıyorum. Ama siz bu siteyi yapmakla 1000 kere belki bakılmasına fırsat veriyorsunuz. Ben bir sevap alıyorsam siz 1000 sevap alıyorsunuz. Bunlar daha çok sevap alıyor. Alsınlar sevap. Arkadaşlarınızdan yardım isteyin. Belki bu konuda yardımcı olmak isteyenler var. Yardımcı olmakla mutluluk duyan insanlar da olabilir. Bunları Allah rızası için efendim kullanmak lazım. Ama üçkağıtçılık yapan insanlara da fırsat vermemek lazım. Yani adam kalkıp bir bardak bile su almıyor. Şuradan bir bardak su versene diyor. Bir bardak su senin yanındaysa efendim kalk ver. Senden bir bardak su isteyen uzakta ise neden kendisi gidip suyunu içmiyor? Hadi bir defa dedi.
Allah rızası için kalkıp ona su ikram etmen sevaptır. Ama bu istismara dönmüşse ve sen bunun bir istismar olduğunu görmüşsen, içinden de yüzsüz herif diyerek götürüyorsan sevabı da olmaz. Kalk iş diyeceksin. Ayaklarını tutuyor yani. Yani bazıları insanlar var, kullanmak isterler. Bu tür insanlar değil ama samimi insanlara yardım edilir, sen de yardım iste. Utanma. Belki de yardım etmekten memnun olacak insanlar var. Evet. Değerli kardeşlerim, zamanımızı iyi kullanmak için ve acelecilikten ve bundan meydana gelecek panik ataktan, işte endişe ve korkulardan, bıkkınlıktan, yılgınlıktan kurtulmak için plan yapmamız lazım. Bir plan yaparken biliyorsunuz öncelikler vardır. Eskiler buna evveliyat derlerdi. Bir öncelikler sıralaması. Mesela din düşündüğümüz zaman İslam dini önce iman gelir. İman olmazsa namaz kılsan da boş, oruç tutsan da boş, cihat etsen de boş. Önce iman gelir. İman esaslarına, amentüye iman edeceğiz. Sonra ibadet gelir. İman ettin fakat Allah'ın emirlerini yerine getirmiyorsun. Para etmez. İman, ibadet, salih amel, helal haramlara dikkat, en sonunda da ahlakı güzelleştirmek var. İman yok, amelin bir faydası. İman var, amel var, ihlasın, ahlakın yok. Gene bir fayda etmez ya. <laughs> Yapmışsın fakat riya için yapmışsın. İnsanlara gösteriş için yapmışsın. Allah için değil. Allah-u Teala geç sevabını kim için yaptıysa ondan aldı. Gene bir işe yarar. Dünyevi işlerde de böyle. Hani bir devlet dairesine girdiğiniz zaman yangında ilk kurtarılacak derler. İlk kurtarılacak, en önemlisi. Şimdi sen işleri yaparken en önemli de başka. Sonra ikinci derece, sonra üçüncü derece. Bu sana hem zaman kazandırır, belli bir süre verir, hem de işleri rahat rahat yapmanı sağlar. <clears throat> Bir de tabii bu plan programın şöyle bir faydası var. Diyelim ki yarın seyahate çıkacaksınız. Erken kalkmanız gerekiyor. Ne yapacaksınız? Bunu planlamışsanız erken yatacaksınız ki yolda uykusuz kalmayasınız. Akşam saat 8'de bir alimin ziyaretine söz verdiniz, randevulaştınız, gideceksiniz. Ne yapacaksın? O alimin evinde yarım saatte trafik varsa yarım saat evvel sen efendim abdest tazeleyeceksin, kokular sürüneceksin, güzelce giyineceksin, hazır olacaksın. Demek ki en az bir saat evvel harekete geçip Zamanında oraya ulaşmak lazım. Allah kerim der de 8'de verdiğin sözde böyle 8'e yakın bir saat oraya gitmeye kalkıyorsun. 8.30-9'da oraya varırsın ki randevuna geç kalmışsın, sözünde durmamışsın. Ayıp olur ya. Zamanımızı ayarlamamız lazım. İşlerimizi öncelik sırasına göre. Allah muvaffak eylesin. Hoşça kalın ve selam.